Herkese selam. Bugün YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyoruz. Antalya Eski Sanayi'ye geldik. Güzel sanayi lezzetlerini deneyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. İlk videom olacak. Bilmiyorum, birazcık kusurlu olabilir. Hatamız olursa affola. Hadi bakalım gezelim birlikte. İlk mekanımıza geldik. Abi kaç yıldır bu sektördesin, bu işi yapıyorsun?
on altı yıldır yıldır buradayız.
on altı yıldır.
Serpme böreği olarak. Kıymalı peynirli.
E nereden buluyorlar peki bu serpme böreği? Nereden türüyor?
Ya ustamlar Selanik'ten gelme.
Evet.
Ee, tabii ki muhacirler biliyorsun bu hamurun duayenleri. Sağ olsun onlar da bize öğretti. Bizim gibi nicelerini öğrettiler. Allah razı olsun. İyi ki öğretmiş, iyi ki öğrenmiş. Ben de sizlere güzel börek yedirmeye çalışıyorum.
Peki hamurun şey bir özelliği var mı? Yani bu gizli değildir artık.
Ee, yok yok, un tuzlu. Ama tabii ki unumuz güzel. Ustamızdan bunu gördük. bin dokuz yüz seksen birden beri ben aynı şekilde devam ediyorum. Ustamın aldığı uncu yaşıyor hayatta ve ondan devam ediyorum.
Hala ondan mı alıyorsun? Nasıl?
Çok iyi.
Vallahi.
Vallahi.
Onun üzerine.
On üzerinden valla
İçinin doluluğu, soğanı. Ben mesela soğan seviyorum abi, hissedeceksin.
dokuz falan. Evet, soğanı hissediyorsun.
Benim burada yediğine ben yok.
Tabii ki sanayiye gelmişken bir tost yemek olmaz.
Burası çok güzel.
İçinde sucuk, kaşar, yumurta, bir de abinin özel hazırladığı acılı bir sos varmış. Bence direkt çemen yani. Biberlerini de kendileri yetiştiriyorlarmış. Güzel, fena değil. Yenir.
Güzel güzel yenir.
Tost.
Tost yani. Tost sanki bir şey bazen çok konuşmak da kötü olur ya.
Abi şimdi mesela ben evde bir tost yapıyorum. İyi tost.
Ha, senin tostunda ne var ama mesela?
Benim tostumda ne var?
Kaliteli sucuk.
Kaşar. Kaliteli bir sucuk. Tabii ki kaliteli bir sucuk önemli. Ee, turşu.
Harbi mi?
Vallahi çok güzel oluyor bence turşu ya.
Yağmalarlar. Turşu sıcak sıcakla temas ettiğinde turşu
Ama turşuyu hemen koymuyorum ki ben.
bitince mi?
Yani bitmesine çok yakınken koyuyorum.
Ha.
Yani ve hani o hafif sıcak turşu da... Abi ne, yengen yemiyor musun yani? Turşu koyuyorsanız yorumlara bekliyorum. Bence çok iyi oluyor ya.
<laughs> Evet, tercih etmeyiz. Başka ne var abi? Full karışık mı oluyor içinde? Bu dolu dolu bir tost.
Benimki de dolu dolu bir tost.
Seviyorsun yani.
Salça. Salça yoksa ketçap da olur. Gider yani.
Peki sen pizzada necisin abi? Ne tür pizza tercih ediyorsun?
Napoli usulü.
Ne?
<laughs>
İçerik karışık mı? Sosyal karışık. Domino.
Ya aslında çok aşırı karışık tost seven, aman tost diyorum. Pizza seven biri değilim yani ben.
Heh. Margaritacı mısın? Abi aynen işte.
Margarita, işte burratalı falan.
Ben de mes... Heh, olur.
Sanayi lezzetleri çekiyorum.
Sanayi lezzetleri. Hayır.
<laughs>
Burada şimdi tosta geldik.
Geldik.
Bir umutla geldik. Evet. Ne diyorsun buna? Fark nerede?
Bu da çemensiz. Bunda çemen yok.
Bir biber domatesi böyle hafif yapmış değil mi?
Biber domates koydurduk. Evet, daha kesilmiş. Ama sucuk falan. Aynı yani, aynı. Abi de söyledi zaten. Tavuk ve dana karışık kullanılmış.
Çünkü niye? Onu da söyleyeyim.
Sanayide bu fiyatları kaldırmazmış.
Haklı.
Evet. Dördüncü durağımız. Doyum Kebap. Bir börek yedik, iki tane tostçu gezdik ve artık öğlen yemeği için Doyum Kebap'a geldik. Et yiyeceğiz. Şiş köfte yiyeceğiz, değil mi?
Bir de az piyaz.
Bir de az piyaz. Az piyaz önemli. Antalya usulü şiş köfte, değil mi? Antalya usulü.
Evet, Antalya usulü şiş köfte.
Ne farkı var bunun diğer şiş köftelerden?
Şöyle bir farkı var. Antalya'dan hariç Korkuteli'de, Burdur'da ve Isparta'da bunun benzeri şiş köfteler var. Görsel olarak bunların hepsi birbirine benzer. Ama aslında e, farklılığı içindeki kullanılan etin cinsi ve e, karışımın şekli, şemali yani. Mesela bunun içerisinde kuzu ve dananın karışımı var.
Mesela bunda
Mesela Korkuteli'de orijinal şiş köfte keçi etinden olur. Tamamen keçi etiyle yapılır. Burdur'a gittiğiniz zaman da orada tamamen dana döşünden, dana etinden yapılır. Isparta'da aynıdır. Görüntü olarak birbirlerine benzerler ama aromaları, lezzetleri, e, tatları farklıdır.
şimdi deniyoruz şiş köftemizi.
Dolayısıyla
Hadi bakalım. Vay, çok iyi.
Güzel mi?
Baya güzel. Beğendim.
İyi. Oh.
Ne çaydayız?
Çay içen.
Biraz piyazı yedik, kuzu şiş yedik, şiş köfte yedik.
Ha.
Antalya usulünün farkını öğrendik yine. Bunu daha önce Burdur şişini çekmiştim. Bu sefer bir de Antalya şişini çektik. Şimdi incik yemeye gidiyoruz. Abi kaç yıldır açık burası? kırk yıldır.
kırk yıl mı?
kırk yıldır incik mi yapıyorsun abi burada?
seksen beşten beri buradayım.
Mesela bir iki yere gittik biz şey diyorlar. Yusuf da inciyi yiyin diyorlar.
Allah razı olsun abi.
Abi demek ki mis gibi yapmışsın ki. Oo bir de bak. Kömür ateşinde ısınıyor değil mi bunlar? Bak bu yine bir bilgi geliyor. Abi tabela yok ortada. Bu, bu adamlar saklı.
Evet, tabela yok ya.
Sanki böyle birileri gelsin burada gerçek lezzeti bulsun dercesine bir tabelanın büyüklüğü yok.
Yok.
Ama közde yemek ısıtmak nedir ya? Acayip.
Oraya böyle bir cezve koyup kahve yapasın gelmedi mi?
Ali hiç gelmiyor.
<laughs> Başladık. Eski sanayi serisinin sonuna geldik.
Harcı.
İki tane tostçu gezdik. Bir tane Antalya'nın güzel serpme böreğini denedik. Tabii ki şiş köfte, piyaz denedik. Son olarak incik deneyip kapattık. Benim aklımda kalan en iyisi diyebileceğim, ya tabii ki börek çok iyiydi. Serpme böreği bence kesin deneyin. Çok başarılı. Tostçular da çok güzeldi. Böyle biraz sade bir şey istiyorsanız Umut'ta deneyin. Ben böyle çemenli seviyorum derseniz eğer ilk gittiğimiz yerde güzeldi. Ömer. Ee, şiş köfte çok başarılı. Kuzu ve danadan yapıyorlarmış. Ben bayağı beğendim bu versiyonunu. Ee, kabak tatlısı da çok iyiydi. Son olarak incik yedik. Bence incik zirvede. Ee, ama buraya karnınız boş gelin. Biz tıka basa dolu geldiğimiz için tam tadını alamadık. Ee,
Bir de bolca çay içsinler.
bolca çay için.
<laughs> Çay abi.
<laughs> Çay çok önemli. Ee, yani içtiğimiz tüm çaylar çok güzeldi. Sanayide olmanın verdiği bir şey galiba bu. Umarım beğenmişsinizdir bu seriyi. Bu benim ilk YouTube videom. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın. Eğer böyle önerileriniz varsa şuraya da git şunu da dene diye yorumlarına mutlaka yazın derim. Hoşça kalın.